Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Aynı gün şarkıları çıkan Hadise ve Murat Boz birbirlerine paylaştıkları videolarla destek oldu. Ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.